Merhaba arkadaşlar, bugün size SPRANGE markasının T iki model Bluetooth kulaklığını tanıtacağız. Gördüğünüz üzere kutusu çok şık tasarlanmış. Kutunun üzerinde yine cihazın özellikleri ve teknik bilgileri bulunmakta. Cihazın üç adet renk seçeneği bulunuyor. Şimdi hep birlikte cihazımızı açıp kulaklığımızın Bluetooth bağlantısını gerçekleştireceğiz. Cihaz gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Kutunun kenarındaki gold detaylar ve iç kısmının rengi gerçekten çok güzel olmuş. Yine arka tarafta markası, burada şarj girişini görüyorsunuz. Type-C giriştir. Kulaklıkların tasarımı ise kulakta herhangi bir rahatsızlık, düşme gibi durum söz konusu olmamaksızın tasarlanmış. İçerisinde bir adet bir metreye şarj kablosu ve garanti belgesi çıkmakta. Garanti belgesinin içerisinde yine teknik özellikleri ve iki yıllık garanti sözleşmesi bulunuyor. Şimdi şarj kablomuzu da deneyelim. Sizler de görmüş olun. Bu şekilde. Şimdi cihazımızın Bluetooth bağlantısını gerçekleştirelim. Cihaz kutunun içerisindeyken herhangi bir bağlantı gerçekleşmiyor. Burada L E D göstergesini görüyorsunuz. İki taraflı da şarjının yüzde kaç olduğunu gösteriyor. Telefonumuzdan Bluetooth'u açıp cihazımızın bağlantısını gerçekleştirelim. Biraz önce de söylediğim gibi bu şekildeyken Bluetooth görmeyecek. Kulaklıklarımızı çıkarıp bağlantımızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani çıkardığımız takdirde hemen geldi zaten. T iki Bluetooth ismine bağlanıyoruz.
Bağlantımız gerçekleşti. Şimdi YouTube'dan bir şarkı açıp deneyelim. Burada kısım cihazın tasarımlarını görüyorsunuz. Gayet güzel. Herhangi dışarıya da bir ses yansıması olmamakta. Şimdiden alan herkese hayırlı olsun. Takip edip abone olmayı unutmayın.